Hadi gelin artık. Merhaba, hoş geldin. Arkadaşlar artık yedi bin abone olalım ya. Ben bu arada başvurumu yaptım. Başvurumu yaptım. Ne zaman kreatör olurum acaba? Merhaba, hoş geldiniz. Bu arada klima açık sesi geliyor mu çok? İsimlerinizi yazayım dedim. Çünkü benim telefonumdan böyle e, yansıtmalı P K X'e girip canlı yayın açamıyorum. Eğer öyle bir şey olsaydı hep açardım da. Seni yazarım. Yazım güzel mi bu arada? Ben de uç kırıyorum. Yazarım. <laughs> Arkadaşlar siz de başvurum, ay başvurum ne zaman kabul edilir acaba? Rica ederim. Neden az kişiyiz? Kimse aktif, aktif değil mi? Ben de konuşamıyorum. Sesim çok çocuksu mu? Böyle bebek gibi. Çok çirkin sesimi hiç sevmiyorum. Masamı göstereyim mi? Bakın burada notlarım var. Çalabilirsiniz bunları. Ha, evet, partide tanışmıştık. Sen de benimle edit çekmiştin, hatırlıyorum. Nasılsın? İyiyim. Siz nasılsınız? Bakın burada Barbie'li kalemim var. Çok slay. Hadi birileri gelsin sohbet edelim artık. Aa, beş kişi olduk.
Abla özel petim. Arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben eskiden çok K-pop falan fanıydım. Hala burada duruyor bunlar. Ay kafayı yiyeceğim. Veremem, üzgünüm. Zaten benim de az var, fakirim. Yazım mük mü? Güzel mi yazım? Teşekkür ederim. Bunu da şoktan aldım. Benim arkadaşlarım niye gelmiyor yanım, yayınıma acaba? Trip atacağım. Bakın Fenerbahçeli silgim. Arkadaşlar bu arada kreatör olacağım için mesela benim e, arkadaş listemdeki kişileri çıkaracağım. Çünkü zaten kreatör olduktan sonra e, zaten hepiniz bana istek atabileceksiniz. Mesela ben kreatör olmadan önce e, mesela diyelim ki istek attınız bana, ben de kabul ettim yerim varken mesela bazıları var benim listemde, bazıları yok. O yüzden haksızlık falan olmasın diye benim arkadaşım olmayan kişileri vesaire çıkaracağım yani listemi. Bir de zaten takas hesabı açtığım için bu arada takas hesabının adını kodunu da yazayım buraya. Neydi lan, unuttum. Dur ha. ElwislyXD takas işte. üç yüz otuz yedi miydi kodum? Evet, kodum üç yüz otuz yedi. Bu takas hesabım. Merhaba, hoş geldin. sekiz kişi olmuşuz bu arada. Abone olur musunuz? Şey, altı yedi bin abone olmaya çalışıyorum. yedi bin abone olalım artık. Bu takas hesabım. Ay. Ben niye hep uç kırıyorum? Bu da normal hesabım ama inşallah sıfır sıfır olacak. Yani bir ümit. İstekleri işte takas hesabıma istek atabilirsiniz. Takas hesabımda şu an yirmi sekiz kişi var. Öznur'cum takas yapmıyorum. Takas hesabımı yeni açtım zaten. Orada da çok pet yok. Ona istek atabilirsiniz. Oradan takas yapabiliriz. Sadece takas hesabından takas yapıyorum. <coughs> Burada partilere gittiğimde e, mesela takipçilerim tanıyor ya beni. Orada ben aşırı mutlu oluyorum. Ne diyor? Seni dört yüz aboneden beri takip ediyorum. Umarım kreatör olabilirsin. Ben de başvuracağım. Aa, kaç abonesin? Bakayım. Kaç abonesin sen? Göremedim. Neyse. Teşekkür ederim. Seni de tebrik ederim.
Ya bir artsak. Ha, on kişi olduk. Arkadaşlar bu arada yayını beğenebilir misiniz? Merhaba, hoş geldiniz. yedi K mı olacaksın? Oo, tebrik ederim. Seni ilk defa gördüm ama. Ne yazıyorsun? İsteyenlerin ismini yazıyorum. Geri takip yapmıyorum, üzgünüm. İsteyenlerin ismini falan yazıyorum. Öyle sohbet yayını yedi bin abone olana kadar. Yani inşallah. Bakın burada da kalemlerim var. Göstereyim mi? Aşırı dağınık bir insanım bu arada. Bir kere düzenlediğimde sonra tekrar kullandığımda hep dağılıyor. Hiç düzenli olamıyorum. Burada da ayna var. Bunu ters çevirdim yüzümü görmeyin diye. Yüzümü göstermiştim daha önce ama sonra utanıp sildim. Papatya Ruki, senin adını yazayım. Ay. Kalp de koyayım. Gelin artık ama.